Herkese merhaba. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'e hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi domuzlarımız var. Ee, elli tane domuz alıp daha önceki bölümde, ki izlemediyseniz yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Ee, onları beslemeyi, büyütmeyi düşünüyoruz. Aynı zamanda başka bir e, videonun içerisinde size sürprizimiz de olacak. Şimdi Melih var. Bugün benimle sadece. Maalesef diğer arkadaşlar e, katılamadı. Cenker'le Mustafa bugün yok. Ee, biz de şöyle kısa bir video yapalım dedik size. Melih hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk abi.
Şimdi domuzlarla ilgili iki seçeneğimiz var. Ya bunları işte büyüteceğiz, ya satacağız, ya da kesebiliyoruz arkadaşlar. Bu her haritada olmayan bir şey. Bu e, Hofbergmann haritasının özelliklerinden bir tanesi. Şimdi önce beslemeyi, su vermeyi gösterelim. Sonrasında da bir iki tanesine kıyacağız artık e, size göstermek için. Şimdi şöyle gidelim. Ee, burada Erkunt'umuz var. Yani böyle çok güzel duruyor ama maalesef <laughs> gücü pek yeterli değil. Şöyle daha önce anlatmıştık zaten bu e, su çekme olayını. Ee, şimdi bir çalıştırsın Melih. Açık mı şeyler Melih?
Açık galiba.
Burada bende ha, kapat diye gözüküyorsa evet. Şu an çekebiliyor olman lazım.
Çekiyorum şu an.
Heh, tamam. Şimdi suyu buna dolduracağız. Ama domuzların orada nasıl vereceğimizi e, siz, sizle beraber göreceğiz arkadaşlar biz de. Çünkü e, onunla ilgili bir fikrimiz yok. Şu haritadan göstereyim.
Benim bir şey olduğunu bir galiba bir yer buldum ben çözümünü.
Nerede?
Emin değilim.
Bakayım.
Varsa eğer buradadır. Ve yokmuş.
Burası gübre dolması için herhalde. Öyle gözüküyor yani.
Evet evet, gübre dolması için de.
Yani şu yukarıda da bir yer var ama orada da yok. Suyla alakalı bir şey.
Hmm.
Buradan çıkayım bakayım tekrar. Bu kapı açılmıyor muydu? Yok. Burası da büyük ihtimalle sıvı gübre için. Bu arada sıvı gübre üretmeye başlamış domuzlar. Aa, gübre de üretmeye başlamış.
E, o zaman samanı vermişiz değil mi?
Aa, saman iki bin beş yüz gözüküyor.
Evet, ha, o zaman ben yığdım ya oraya.
Nereye?
Aa bak yemi almış burada kendi. Burada yığın vardı ya Alper abi. Buradan veriyorsun. Yığın vardı burada. Onu yemişler.
Samanı mı diyorsun?
Evet evet. Yığınla dökmüştüm yanlışlıkla.
Ana bak.
Onun hepsini gitmiş.
Birazcık daha vereyim.
Ama şu an full gözüküyor. O on beş binlik galiba. Dur bakayım. Tabii bak üstüne gelince göster. on beş diyorum ya. bin beş yüzlük az gösteriyor şu anda.
Hı hı.
Bu şurada bir yerde dursun o zaman. Şimdi buraya şey yanaştıracağız ya. Su doldu mu?
Şurada şey var abi, deposu. Dolmuştur.
Suyu alalım bir deneyelim bakalım. Zincirimiz de var. Ben şöyle geleyim yanına. Heh. Tamam mı?
Bir dakika abi.
Ha, belki hortum lazım olur değil mi? Mantıklı.
Abi dur abi. Kenarına astım.
Bunun diğer hortumunu hala bulamadık değil mi ya?
Yok ya, buldum şurada.
Şimdi gidelim bakalım. Bu ışıkları yakmayayım ben. F biri şöyle açacağım. Bakayım buralardan bir yerlerden bir şey çıkacak mı? Ha, bir şey diyeceğim Melih. Şu şeye bağlayalım bunu. Belki oradan su verme seçeneği çıkar.
Ne?
Olmaz mı? Şurada hortum yeri var ya bak.
Hmm, bilmem ki.
O ama delik çok büyük gibi.
O çok büyük değil mi?
Dur bakayım. Olur sanki ya. Nasıl alıyoruz onu buradan bunu?
Benim bildiğim bu büyük boru için, büyük boru da gübre için. Gübre çekmek için. Hatta gübre bile çekebiliriz şu anda.
Yani içinde su var. Şimdi karıştırmayalım suyla.
Burada <laughs> Storos diyor burada demesi lazım.
<laughs>
Onu e, bastığında gelmesi lazım.
Ne demesi lazım?
Burada bir yerde Storehouse demesi lazım. Ya da Q. Q.
Nesneyi al falan çıkıyor bende.
Yedek.
Nesneyi al deyince direkt şeyi tutar büyük ihtimalle.
Yedek.
Şunu bir durdurayım.
Yani detach horse diyor.
Ses yapmasın.
Bak basınca basacağım şimdi.
Al bakalım.
Basamadım. Kayboldu. Bir dakika.
Open Slurry Pit diyor.
Tamam.
Yani burası başka. Şu, şu daha farklı bir şey olabilir ya. Bir deneyelim bakalım. Su verecek başka yer yok çünkü hayvanlara.
Yok abi, takılmıyor.
Ha, çok küçükmüş ya. Şimdi böyle şey yapınca gözüktü. Hayda, ne yapacağız?
Bir şey daha deneyeceğim ama.
İçeriye mi gireceksin? <laughs>
Öyle yapacağız artık.
Ya burası yem yeri herhalde. Yemek de vermedik hayvanlara. Dur ben de o işi halledeyim o zaman. Sen onunla ilgilen. Neredeydi bizim bir tane daha traktörümüz vardı ya.
Aynen.
Heh. Dolumu başlat. Ne getirecektik bunlara?
Mısır.
Heh. Ben de mısırı getireyim. Hani onu bir yere verebilirsek en azından orayı eleriz. Su olmayacak yer olduğu için. Şöyle. Şuradan mıydı ya bizim şey? Lan dönmedi ya. Ne kadar yavaş dönüyor bu Massey'in şeyi ya, direksiyonu. Buradan giriş yok. E, oradan da çıkabiliyormuşum ya. Boşu boşuna döndüm. Şimdi olmadı değil mi?
Ee, şey e, şeylere bak, kontrollerden bir şeylere bakıyorum.
Evet, burası yemek yeri. Boşaltma yönü çıktı. Ben mısırı veriyorum. Yesin hayvancağızlar.
Ver abi.
Ana çok azaldı zaten. Dur bir dakika hemen bakacağım. bin iki yüz elli litre alıyor. Şimdilik idare eder bu onları. Ana burası çok darmış ya. Koskoca traktör sıkıştı buraya.
Şöyle arkasını buraya vereceğim. Remorku. Hatta bu remork burada kalsın. Şeyleri bununla taşıyalım olmadı. Bu daha iyi taşır. Şu ne? İskele gibi bir şey var burada. Borular. Aha. Bu ne? Bak burada bir kapak buldum. Melih.
Bakayım. Lağım çukuruymuş.
<laughs> Su olmaz mı diyorsun buraya?
Sanmam.
Yani
Ama ince detaymış. Güzel düşünmüş.
tamam ama niye açıp kapanabiliyor ki?
Bilmem.
Üstünde yazıyor mu şey? Bir şey yazmıyor. Allah Allah. Yani sonuçta bu bizim aldığımız şey, tanker gibi şey. Bu haritanın şeyi.
Bir şey deniyor.
Evet arkadaşlar, e, tekrar geldik. Arayı kesmek zorunda kaldım çünkü bayağı bir uğraştık suyu vermek için. Maalesef veremedik. Gördüğünüz gibi şu anda e, her tarafından hortum <laughs> sarkıyor tankerin ama olmadı. Biz bunu çözeceğiz. Hani bir sonraki bölümde büyük ihtimalle e, bunu da halletmiş oluruz. Şimdi şöyle yapalım. E, şunu buradan çekelim bir. Şeyi açarsan Melih.
Ne?
Hortumu. Bunu çekeyim ki buraya hani diğer traktörü alıp.
Ha.
Hoş önde yer varmış ama. Veya ben bunu kapatayım kalsın burada. Şu yan taraftan hallederiz. Kaç tane kaç tane domuz alalım?
Tamam yaptım.
Kesmeye.
Bir beş tane alalım ya.
Çok et çıkacak.
Bayağı çıkacak. Bir mangalımız yok mu ya?
<laughs> Topa tutacaklar şimdi bizi. Şimdi pembiş pembiş. beş mi dedin? Aldım.
beş olur. on olur. Fark etmez.
Aldım beş tanesini. Gel gidelim bunları kesmeye.
Tamam.
Şimdi kesim yeri şöyle göstereyim arkadaşlar. Kasap var. Ee, şurada. Butchery. Buraya gideceğiz. İşaretleyeyim hatta ben bunu. Şöyle gidelim. Biz videoyu çekmeden önce bir denedik. Yani size de gö- gösterebilmek için. Suyu denememiştik. Yani suyu alabiliyoruz tabii. Bizim çünkü orada bir hortumumuz var. Ama onu domuzlara veya diğer hayvanlara nasıl vereceğiz? Mesela ineklere de nasıl vereceğimizi bilmiyoruz. Değil mi? İneklerde de öyle bir su yeri yok.
Ha, İneği ben biliyor gibiyim. İnek ve şeyi çözdüm. Keçilere vermeyi biliyorum. Ama domuza hiç
Bir, bir sonraki videoya kadar çözmüş oluruz yani.
şey yapmadım.
Biz onu deneriz. Olmadı bir sonraki videoda da hani hayvanlara su vermeyi gösteririz. Yemlerini verdik şimdilik. Hiçbir şey vermesek de zaten garibanlar şey veriyor. Gübre. Hem sıvı hem katı. elli domuzluk galiba bizim şey. Çünkü daha fazlasını almadı. O artanları zaten video harici denemiştik biz. Kesime götürmeyi. Ee, tabii hani kan et met görmek <laughs> istemeyen insanlar videoyu burada kesebilirler. Buradan sonrasında çünkü her ne kadar oyun da olsa bir şeyler gözükecek şimdi. Şöyle geri geri. Kasabın aynı zamanda kendi şeyi vardı. Minibüsü vardı. Bizim araç da burada mı kalmış? Bu bizim araç değil mi ya? Mustafa'nın.
Evet evet.
Ha, minibüs buradaymış, gördüm şimdi. Ee, R'ye basayım. Taşıttan beş hayvan indirmeyi istiyorum. Aha.
Ha, çalıştı.
İndirdiğim. Evet, indirdiğim anda başladı yani. Hayvanlar indirir indirmez gitti arkadaşlar. Biraz fazla ses çıkıyor burada. Zaten çok bir şey göstermiyor gördüğünüz gibi. İşte hayvan var. Burada aletler çalışıyor. Ee, yerlerde böyle biraz kan falan. Yani şöyle etler. Burada kaynatıyor mu ne yapıyor artık? <laughs> Çorbası.
Kemiklerini kaynatıyor.
<laughs> Şimdi biraz hızlandırmam gerekecek burayı. Çünkü şurada etler çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Hemen şöyle hızlandırayım. İlk nerede çıkıyor? Ha, burada. Bakın. Artmaya başladı. Baya böyle paketli halde size veriyor her türlü. Pirzolası, mirzolası.
Ha, buradan da ben bir arkadaşa selam söylemek istiyorum.
beş.
Adı Yağmur. Çok sever domuzları.
Öyle mi?
Evet, bayağı seviyor.
<laughs> Burada kesiyoruz tabii. İsmi ne dedin?
<laughs> Yağmur.
Yağmur. Ee, hani kesilmiş halini görmek istemezdi bilmiyorum belki ama.
Ticaretini yapıyoruz. Vallahi kusura bakmasın.
<laughs>
<laughs> Böyle paket paket. Şimdi bunları şöyle alalım. Aa, bunu, bununla da Allah gitti. Neyse yakaladık. Bunları bununla da taşıyabiliriz ama boşaltması zor olur ya.
Servus.
Şu Mustafa'nın araca koyayım. Hazır Mustafa yokken <laughs> biraz kullanalım aracı.
Servus.
beş tane domuzdan ne kadar şey çıkacak?
Servus.
Ha, bu yüzde yüz değilmiş. Bu da değil. Ha, şunu alayım.
Servus.
Ha, durdu. Yalnız ses bir anda kesiliyor.
Servus.
Oyunda bazı şeylerin sesi daha mı yüksek anlamadım ya.
Evet galiba öyle.
Bayağı üst üste koyduk.
Servus.
Ha, seni görmedim. Uçuyor sandım şey. <laughs> Kenardaymış. Gözükmedim bir an kamerada.
Servus.
Şuradakileri kasap kendi payına almış. Ortada.
Niye alamıyor musun onu?
Yo, elli beş tane var.
Servus.
Yani yüzde elli beş.
Ha. O o kadar çıkmış olabilir ya. Aha.
Aha.
Yine ötmeye başladı.
Evet.
Burada bir siren var arkadaşlar. Nedense bu saatlerde ötüyor.
Servus.
Hayır, süreyi unutmuşum.
Tam üçte ötüyor.
Süre hızlıymış Allah'tan, çabucak bitti. Şimdi.
Servus.
Yo abi tekrar başlayacak.
Öyle mi? Üç buçuk oldu şimdi. En çok kime satabiliyoruz eti? Şuradan göstereyim arkadaşlar size onu da. Et neredeydi? Ha şu. Değil mi? Steak gibi bir şey var.
Evet.
Family Schroeder. on beş bin dokuz yüz. Of, neredeyse on altı bini alıyor. Bence hemen satalım. Schroeder, Schroeder altı numaralı ev. Şurası. Tamam. Yanına bindim. Hadi gidelim.
Servus.
Bunlar dökülmez değil mi? <laughs> Ha, sese bak.
Altı nerede abi?
Ee, sağa dön. Çıkışta. Şu fıçı gibi bir şey var ya. Onu geçtikten sonra.
Tamamdır.
Bakayım. Evet, fıçıyı geçtikten sonraki ilk ev. Evet.
Yok, onu geç. Burası fıçı. Burası da bira için galiba. Şu.
Şarap diye biliyorum ama.
Öyle mi? Şu arkadan dolanmıştık yani bir kere. Oradan dolanacağız yine.
Evet evet. Sonrasında fark ettim onu.
Evet, solda. Çok tatlı bu araba ya. Şu, evet. Dur bakayım. Ha, şurada yazıyordu galiba. Evet. Şurada. Kapıyı da açamıyoruz. Buradan taşıyacağız olmadı bunları. Sen sinyal mi yaktın?
Evet dönüşler.
<laughs> Sinyalin sesi geliyor. Kapatayım.
Ee, şey nerede?
Ne?
Koyacağımız yer. Bir dakika onu bulayım ben. Aa, burada burada.
Nerede?
Oraya dolanma Alper abi.
O tarafta mı? Ay. Elimden gitti etler.
Tanesi bin. Hadi bakalım.
Oo, süper. Süper vallahi iyi para kazanacağız. Şuraya bakın arkadaşlar. Bunların hepsinin bir tanesi bin dolar. Ben şöyle atayım. Cenker sen sat. Cenker ne ya? Melih. Cenker beni andı.
<laughs>
<laughs> Ee, bugün hava biraz kötü arkadaşlar. Özellikle Melihlerin orada falan daha da kötüymüş. O yüzden Cenker gelemedi. İnternetim kesiliyor dedi. Mustafa'nın da başka bir işi vardı. Artık bir dahaki sefere yine kalabalık bir video çekeriz. Kaç para kazandık ya? Göstermedik ama.
En son e, mali kayıtlardan görüyoruz.
Her yer et oldu.
Keşke Türkiye'de de böyle olsa.
<laughs> Bayağı bir para kazandık. beş yüz yirmi sekiz bin diyor. Yani gördüğünüz gibi domuzu ve başka hayvanları da tabii herhalde bu şekilde kesip
beş tane hayvan on dört bin dolar.
satabiliyoruz.
Domuzun tanesi ne kadar alınıyordu?
dört yüz.
Bayağı iyi para getiriyor vallahi. Kesince daha pahalı. <laughs>
Evet.
Ama besleyeceğiz tabii. Bizim şimdi ahırımızda kaç tane şey kaldı domuz?
Evet.
kırk beş tane kaldı. Üretkenlik yüzde yetmiş beş diyor tabii. Şu an sadece mısırla besliyoruz diye. Onu da arttırırız olmadı. Şu su olayını... Aa, bir şey diyeceğim. Su, su içmiyormuş ki bunlar.
Ne oldu? İçmiyor muymuş?
Su yok ki burada. Besin diyor sadece.
Biz de uğraştık o kadar ya.
<laughs>
Bir de ben buradan sonra arayacaktım o kadar.
Bakmamışız ki ona. Su, suyu göstermiyor. Besin var sadece. Su ihtiyacı yokmuş demek ki arkadaşlar. Buradan da <laughs> onu görmüş olduk. Ee, bir sonraki bölümde artık başka bir e, işe girişiriz. Şu anda kafamızda bir plan yok ama olmadı dört kişi beraber olduğumuzda bir konuşup yeni bir proje yaparız. Ee, daha çok fazla işimiz var bu haritada. Zaten ilk başta da söylemiştim daha en başında. Ee, çok değişik şeyler var ve daha birçoğunu yapmadık bile. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Özellikle Farming Simulator'ın böyle e, multiplayer gelmesini istiyorsanız aşağıda yorum olarak da belirtebilirsiniz. E, Melih, eline sağlık, ayağına sağlık. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.